Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi en son üslü ifadelerle ilgili kazanım kavrama testlerinden birinci testi çözmüştük. İkinci testimizi çözeceğiz. Bu şekilde üslü ifadelerle ilgili konu tekrarlarımıza devam etmiş olacağız. Şimdi diyor ki 224 tam binde 5 ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Çözümlenmiş hali göstermek için güzel bir soru çıktı hemen karşımıza. Bakın bunu yaparken şöyle dikkat edeceğiz. Tam kısımla ondalık kısmı ayıracağız. Ayırırken de nasıl ayırmayı yapacağız? Yani sınavda nasıl pratik yapabiliriz? Bunu konuşacağız biraz daha. Arkadaşlar bakın burası neydi? Birler basamağıydı değil mi? Peki ne demiştik? Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti neye eşitti? 1'e eşitti. O yüzden buraya ne diyeceğim? 10 üzeri 0 diyeceğim. Bakın buraya 10 üzeri 0 dedikten sonra gerisi kolay. Nasıl kolay? Sırayla gidiyorum. 10 üzeri 0 ise burası ne olur o zaman? Bakın 10 üzeri 1. Aynı şekilde burası da ne olacak o zaman? 10 üzeri 2 olur. Şimdi virgülden sonraki kısma bakıyorum. Bakın 0 geriye gidiyorum. O zaman ne olur? 10 üzeri eksi 1. Bakın yine 0, 10 üzeri eksi 2. Yani buradaki basamağımız da 10 üzeri eksi 3 olacak. Şimdi buna göre ondalık gösterimi çözümlersek ne diyeceğiz? 2 çarpı 10 üzeri 2. 2 çarpı 10'un karesi artı 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta şu var. 0 olanları yazmasak da olur. O yüzden sıfırları ben burada sadece size göstermek için yazdım. Ama genelde sorularda sıfırlar yokmuş gibi düşünülüyor. Daha doğrusu yazılmıyor yani yokmuş gibi düşünülüyordan kasıt derken yazmıyoruz. Sıfırlar yazmazsak geriye ne kaldı? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 2. 2 çarpı 10 üzeri 2 ile başlayan ne var? A ve C şıkları var. Devamında ne gelecek? 2 çarpı 10 üzeri 1, 2 çarpı 10 üzeri 1 devam ediyoruz. Daha sonra 4 çarpı 10 üzeri 0. Evet 4 çarpı 10 üzeri 0. Daha sonra dikkat edin bakın 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelmeli. A şıkkında 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 gelmiş. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Bakın ondalık gösterimde yine söylüyorum. Birler basamağına 10 üzeri 0 dedikten sonra 10 üzeri 1, 10 üzeri 2 diye devam ederim. Virgülden sonraki kısımda sıfırdan geriye doğru giderken nasıl gidiyoruz? Sayı doğrusunu hatırlayalım. Eksi 1, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 diye pratik olarak aklınızda kalabilir. Şimdi mesela bakın ikinci soru bize çözümlemesini verirken ne yapmış? Kuvvetleri vermemiş. Kuvvetleri sormuş bize. X artı Y artı Z kaçtır demiş. Bakın 502 tam 1000'de 407 var. Dikkat edin. Ne demiştik? Birler basamağına 10 üzeri 0 diyelim demiştik. O zaman burası ne olacak? 2 çarpı 10 üzeri 0 olacak. Bakın bize ne demiş burada zaten? Y çarpı 10 üzeri 0 demiş. O zaman Y'yi hemen bulduk mu? Y ne oldu burada? Y burada 2 çıktı arkadaşlar. Peki bakalım 0 ne olacak? 10 üzeri 1 olacak. 5 de 10 üzeri 2 olacak. O zaman bakın ne oldu? 10'un karesi olacak. X de buradan 2 çıktı. Devam ediyoruz bu sefer. Ondalık kısma geçtim. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 ne demiştik? 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazmıyoruz ama buradaki eksi 2 olduğunu unutmayalım. 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 olacak. O zaman Z'de ne çıkacak buradan? Eksi 3 çıkacak. Bize x artı y artı z'yi sormuş. 2, 2 daha 4 artı eksi 3'ten ne geldi? 1 geldi. Cevabımız C şıkkı olur. Bakın dikkat ederseniz iki sorunun da çözümünde temel mantık ne kullandık? Birinci basamağı yani birler basamağına 10 üzeri 0 deyip sıfırdan ileri giderken ne dedik? 10 üzeri 1, 10 üzeri 2 diye devam ediyoruz. Eğer virgülden sonraki kısma geçiyorsam yani geriye gidiyorsam 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 diye devam edeceğim. Sorularda dedik ki dikkat edin. Her iki soruda da dikkat ederseniz ne yaptık? 0 olanları çözümlemede yazmadık. Ama bu yazmamamız onların da bir basamak olmadığı yani basamak olmadığı anlamına gelmez. Orada da bir basamak var. Orada da bir kuvvet veriyoruz. Buna dikkat edelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz 3 üzeri 8 cm uzunluğundaki bir tahta parçası 9 eş parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur diye bir sorumuz var. Bakın ne yapmışız? 3 üzeri 8 santimetre uzunluğundaki tahta parçasını 9 eş parçaya ayırıyoruz. Peki parçaya ayırmak ne demekti? Bölme yapıyoruz. 3 üzeri 8'i 9 parçaya ayırıyoruz. Peki bakın dikkat edin. Pardon. Şimdi 3 üzeri 8'i 9'a böldüğümüz zaman 9'u 3'ün kaçıncı kuvveti olarak yazabiliyoruz? Bir önceki videomuzda bunu detaylıca göstermiştik. 3 üzeri 8 bölü 9'u da 3'ün karesi olarak yazabiliriz. Bakın ne oldu? Üslü ifadelerde bölme işlemi geldi. Üslü ifadelerde bölme yaparken arkadaşlar tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılır. O yüzden 3 üzeri 8 eksi 2'den cevabımız 3 üzeri 6 olmakta. Evet, 3 üzeri 6'da hangi şıkta var? O da B şıkkında var. Peki bu soruda neye dikkat edeceğiz? Bir kural çıktı karşımıza, dikkat edin. Üslü ifadelerde bölme işlemi yaparken tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkartılır. Dördüncü sorumuza bakalım hep beraber.
Evet, dördüncü sorumuzda da diyor ki bakın ne vermiş bize? Çarpmalar vermiş, bölmeler vermiş. Biraz işlem yapın demiş. Bakalım K eşittir 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5. L 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 0 bölü 2 üzeri eksi 1 çarpı 5 üzeri eksi 8 diye vermiş. M'yi 15'in karesi, 15'in karesi, 15'in karesi bölü 5'in karesi çarpı 5'in karesi çarpı 5'in karesi diye vermiş. N'yi de 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri eksi 1 bölü 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri eksi 6 diye vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. İsterseniz şıklardan sırayla gidelim. A şıkkı diyor ki K ile L sayılarının çarpımı 14 basamaklı bir sayıdır. Hemen bakalım arkadaşlar. Acaba gerçekten 14 basamaklı bir sayı mı karşımıza çıkacak? Şimdi K 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 demiş. Bakın arkadaşlar. Burada kuralları kullanacağız aslında. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5. Dikkat ederseniz burada ne? Kuvvetler aynı. Eğer kuvvetler aynıysa tabanları direkt çarpabiliyoruz arkadaşlar. O zaman ne olacak burası? 10 üzeri 5'e eşittir. Aynı şekilde L'ye bakalım. L'de 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 0 diyor. Bakın 3 üzeri 0 demek ne demekti? 3 üzeri 0 1 demekti. O yüzden direkt buraya 2 üzeri 7 yazdım. Bölü 2 üzeri bakın eksi 1 çarpı 5 üzeri eksi 8 demiş. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Burada 2 üzeri eksi 1'i ne yapıyoruz? Eğer tabanlar aynıysa bölmede üstler çıkartırdı. 7 eksi eksi 1. Bakın dikkat edin. 7 eksi eksi 1. Eksi ile eksi yan yana geldiği için ne olacak? Artı olacak. O yüzden buradan ne geldi? 2 üzeri 8 geldi. Bir önceki videomuzda da demiştik ki arkadaşlar dikkat edin. Tabanda eğer bir kuvvet varsa bunu yukarı alırken ne yapıyorduk? Üslü ifadenin kuvveti işaret değiştiriyordu. O zaman burası ne olacak? 5 üzeri 8 oldu. Bakın yine az önceki şeye döndü. Tabanlar aynıysa, pardon, üstler aynıysa tabanları çarpabiliyorduk. Ne oldu? 10 üzeri 8 oldu. Bize soru diyor ki K ile L'yi çarpın. O zaman 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 8 olur arkadaşlar. 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 8 de eğer tabanlar aynıysa üstler toplanır. 10 üzeri 13 oldu. Peki bize ne diyor bunlar? 14 basamaklı bir sayı. Evet, gerçekten 14 basamaklı bir sayı mı? Buna nasıl karar vereceğiz arkadaşlar? Bakın bu ne demek? 10 üzeri 13. 10 üzeri 10'un 13. kuvvetini bulmak için kısa yol olarak 1 yazıp kuvvet kadar yanına 0 koyuyoruz. O zaman 13 tane 0 bir de 1 basamağımız var. Toplam kaç basamaklı sayı oldu? 14 basamaklı sayı oldu. O zaman A şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki L sayısının K sayısına bölümü negatif bir sayıdır. Bakın L'nin K'ya bölümü negatif bir sayıdır diyor bu. Bakalım L'yi ne bulmuştuk? 10 üzeri 8. K'yı da ne bulmuştuk? 10 üzeri 5. 10 üzeri 8 bölü 10 üzeri 5 yapacağız.
Bakın arkadaşlar dikkat edin. Bölme işlemi yaparken demiştik ki tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden çıkartılır. 8'den 5 çıkardım. Ne geldi? 10 üzeri 3 geldi. Peki 10 üzeri 3 negatif bir sayı mıdır? Tabii ki de hayır arkadaşlar. 10 üzeri 3 ne demekti? 1000'e eşitti. O yüzden B şıkkımız ne olacak burada? Yanlış olacaktır. Bize de zaten neyi soruyordu? Hangisinin yanlış olduğunu soruyordu. O yüzden cevabımız B diyeceğiz. Şimdi 5. sorumuza bakalım hep beraber. Peki, burada 4. soruda da dikkat etmemiz gereken bazı kurallar vardı. Onları da üstüne değinerekten tekrardan hatırlatalım. Bakın üstler aynıysa tabanları çarpıyoruz. Bölme işleminde dikkat etmemiz gereken bir nokta, tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden çıkartılıyor. Ama çıkartırken bakın eğer altta negatif kuvvet varsa bakın buradaki gibi 7 eksi 1 6 demiyoruz, bakın 7 eksi eksi 1. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, işlemleri hızlı yaparken yanlış yapabileceğiniz noktalar olabilir arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuza hep beraber bakalım. Evet, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım diyor ki 3 üzeri eksi 2 çarpı 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri eksi 1. Bakın arkadaşlar tabanlar aynıysa kuvvetler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Eksi 2 ile 7'yi topladık. Ne oldu? 5 oldu arkadaşlar. 5 artı eksi 1 ne oldu? 4 oldu. Cevap 3 üzeri 4 çıkmalıydı ama burada cevap ne demiş? 3 üzeri eksi 4 demiş. O zaman direkt yanlış olan şıkkımız A şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar B, C, D şıklarına da bakalım. En azından belki üstüne değinmediğimiz bir kural karşımıza çıkabilir. Bakın yine eksi 3'ün eksi 4. Kuvveti bölü eksi 3'ün eksi 3. kuvveti. Tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden ne yapılıyordu? Çıkartılıyordu arkadaşlar. Eksi 4 yani şöyle yazalım. Eksi 3'ün tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden çıkartılıyordu. Eksi 4 eksi, bakın dikkat edin, eksi 3. Ne demiştik arkadaşlar? Eksi ile eksi yan yana gelince ne olacak? Artı olacaktı. Eksi 3'ün eksi 4 artı 3 oldu. Eksi 4 ile 3 toplarsak da ne geliyordu? Eksi 1 geliyordu. Yani 3, eksi 3'ün eksi 1. kuvveti. B şıkkı doğrudur. Bakın dikkat edin yine ne var? Kuvvetler aynı. Kuvvetler aynıysa ne demiştik? Tabanlar direkt çarpılıyordu arkadaşlar. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. 24'ün 5. kuvveti olurdu. Şimdi bakın yine bu sefer bir bölme işlemi var. Bölme işleminde kuvvetler aynıysa arkadaşlar tabanlar birbirine bölünür. 12'yi 4'e böldük 3. Kuvvetimiz de 7 olduğu için 3'ün 7. kuvveti. Burada bakın değinmediğimiz bir husus daha çıktı karşımıza. Eğer bölme işleminde kuvvetler aynıysa tabanları direkt bölebiliriz. Evet, 6. soruda diyor ki A eşittir 2'nin kübünün karesi, B 3'ün karesinin kübü, C 3'ün Bakın dikkat edin ne vermiş yine? Üslü ifade vermiş. 3'ün karesi. Sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakın. Dikkat edin, matematikte üslü ifadelerde eğer üssün üssü varsa üsler birbiriyle çarpılır. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman A'ya ne diyeceğim ben? 2 üzeri ne oldu A? 2 üzeri 6 olur. Şimdi B'ye bakalım. Arkadaşlar bakın 3'ün karesinin küpü, üsler ne yapılıyordu demiştik? Çarpılıyordu. O yüzden ne geldi burası da? 3 üzeri 6 geldi arkadaşlar. Şimdi C'ye bakıyorum. C'de dikkat etmemiz gereken bir husus var. 3 var ve bir de 3'ün karesi var. 3'ün karesi neydi? 9'du. O zaman 3'ün 9. kuvveti oldu. Ne demiş bize? Sıralamayı sormuş arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? En büyük C oldu. Daha sonra 3 üzeri 6 mı büyüktür? 2 üzeri 6 mı? Tabii ki de 3 üzeri 6 büyük olduğundan dolayı B büyüktür. Daha sonra da A büyüktür ve burada da ne diyeceğiz? D şıkkı deriz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, bu sorudaki kuralımız ne? Üssün üssü arkadaşlar. Üssün üstünde kuvvetler ne yapılır? Birbiriyle çarpılır arkadaşlar. 3 kere 2, 2 ile 3'ü çarptığımız gibi. Şimdi 7. sorumuza bakalım hep beraber. Evet, 7. sorumuzda bir işlem sorusu ve bakalım işlemleri yaparken acaba karşımıza hangi kurallar çıkacak? 16 üzeri eksi 8 çarpı 1 bölü bakın 64 üzeri eksi 6. Gençler burada dikkat etmemiz gerekenler, şıklara baktığımız zaman şıkların hepsi 2'nin kuvvetleri. O zaman arkadaşlar 16'yı da 64'ü de ben 2'nin kuvveti şeklinde yazabilir miyim diye düşüneceğim. 16 2'nin kaçıncı kuvvetiydi hatırlayalım. Arkadaşlar 16 2'nin 4. kuvvetiydi. Bakın dikkat edelim. 16 2 üzeri 4 demekti. Peki 64 2'nin kaçıncı kuvveti, buna bakalım. Arkadaşlar 64 de 2'nin 6. kuvvetidir. Şimdi buna göre işlemleri yapmaya çalışalım. Bakın ne diyor? 16 üzeri eksi 8. O zaman burası ne olacak arkadaşım? 2 üzeri 4'ün eksi 8. kuvveti olur. 2 üzeri 4'ün eksi 8. kuvveti çarpı, bakın 1 bölü 64 var. Bu da ne olacak? 1 bölü 2 üzeri 6'nın eksi 6. kuvveti olacak. Peki arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir diğer husus. Ne demiştik? Eğer üslü ifadem paydadaysa biz bunu yukarıya çıkartırken ne yapıyorduk? İşaret değiştiriyorduk. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bakın yine ne var? Üssün üssü var. Üssün üssü varsa üsler birbiriyle ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. O zaman 2 üzeri 4 çarpı eksi 8'den 2 üzerine geldi? Eksi 32.
Çarpı. Bakın ne demiştik arkadaşım? Dikkat edin. Paydayı yukarı alırken işaret değiştiriyoruz dedik. O zaman burası da 2 üzeri eksi 6'nın eksi 6. kuvveti, eksi 6. kuvveti oldu. Bakın yine ne demiştik? Kuvvetler birbiriyle eğer üstün üssü varsa buradaki üstleri birbiriyle çarpıyoruz demiştik. 2 üzeri eksi 32 çarpı eksi 6 ile eksi 6'nın çarpımı ne oldu? 2 üzeri 36. Bakın soru az önce bildiğim bir kurala döndü. Neydi? Tabanlar aynıysa kuvvetler birbiriyle toplanırdı arkadaşlar. 2 üzeri eksi 32 ile 36'yı toplarsak ne olur? 2 üzeri 4 olur. O da C şıkkıdır. Burada bakın ne yaptık? Bu sefer kuvvetleri birbirine dönüştürmeyi gördük. Birbirine dönüştürürken de ne yaptık? Üstün üstünü işledik. Üstün üstünü aldık ve bunda ne demiştik? Üstün üstü varsa kuvvetler birbiriyle çarpılır demiştik. 8. sorumuzda önceki senelerde çıkan TEOG sorularını incelediğiniz zaman TEOG'da 8 soruya benzer sözel ifadeli sorular çıkabiliyordu. Şimdi diyor ki işlemin sonucu. Bakın dikkat edin. Burada pay kısmında ne yapmış? 8'i kendisiyle 4 defa çarpmış. Eğer bir tekrarla çarpım varsa aklımıza ne gelecekti? Üslü ifade gelecekti. O yüzden buraya ne diyeceğiz? 8 üzeri 4 bölü, bakın dikkat edin burada ne var? 4 tane 8'i toplamış arkadaşlar. O zaman burası ne olacak? 4 çarpı 8 oldu. Şimdi bir diğer husus, dikkat etmemiz gereken bir nokta. Bakın ne var burada? Şıklarda 2'nin kuvvetleri var. Yine ne yapacağız? Tabanlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Tabanları değiştirirken de acaba 8 hangi sayı, yani 2'nin kaçıncı kuvveti diye düşüneceğiz. 8 2'nin arkadaşlar 3. kuvveti. 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvveti oldu. Bakın üstün üssü var yine. Bölü arkadaşlar 8 kere 4 32 idi. Peki 32 acaba 2'nin kaçıncı kuvveti? Buna bakalım. Şimdi sırayla gidelim. Ne dedik? Üstün üssü varsa kuvvetler birbiriyle çarpılır dedik. 3 kere 4'ü çarptık. 12 oldu. 2 üzeri 12 bölü 32 de ne demektir arkadaşlar? 2 üzeri 5 demektir. 2 üzeri 12'yi 2 üzeri 5'e böleceğim. Bakın tabanlar aynıysa üslü ifadelerde bölme yaparken ne demiştik? Birbirinden çıkartırız. 12'den 5'i çıkardık. 2 üzeri 7 geldi. Bu da A şıkkı demektir. Bakın yine dikkat edin. Burada da ne yaptık? Tabanlarımızı değiştirdik. Tabanlarını iki kuvvetinde yazmaya çalıştık. Şimdi 9. sorumuza bakalım. Acaba 9. soruda karşımıza herhangi başka bir diğer kuralımız çıkacak mı? Yani 9. sorumuzda da bakın. Evet, 3 üzeri 2x çarpı 5 üzeri 2x çarpı 15 üzeri x eşittir 225'in küpü olduğuna göre x kaçtır diye bir soru çıkmış karşımıza. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bakın Ne dedik? Kuvvetlerin, bakın kuvvetler aynıysa tabanlar birbiriyle çarpılır dedik. Bakın dikkat ederseniz. 2 üzeri x, 2 üzeri x. Kuvvetler aynıysa o zaman tabanları çarparsam ne olacak burası? 15 üzeri 2x geldi. Çarpı ne var orada bakın yine 15 üzeri x oldu. Bakın yine bir şey karşıma çıktı. Ne dedik? Eğer tabanlar aynıysa kuvvetler ne yapılırdı? Toplanırdı arkadaşlar. O zaman ne oldu burada? 15 üzeri 3x oldu. Bu da neye eşitmiş arkadaşım? 225'in küpüne eşitmiş. Şimdi buna göre acaba 225 15'in bir kuvveti midir? Evet, 225 15'in karesidir arkadaşlar. O zaman buraya diyeceğiz ki 15'in 15 üzeri 3x eşittir 15'in karesinin küpü. Şimdi bakın 2 ile üstün üssü varsa ne yapıyorduk? Kuvvetleri birbiriyle çarpıyorduk. 15 üzeri 3x eşittir 15 üzeri 6. Bakın tabanlar aynıysa kuvvetler de aynı olacağına göre 3x eşittir 6, x eşittir 2 diyebiliriz. Burada da yine başka bir kuralımızın hatırlatmasını yaptık. Ne dedik? Eğer kuvvetler aynıysa tabanlar birbiriyle çarpılır. Ve 225'i de incelerken yine ne yaptık? Taban değiştirdik. Taban değiştirirken de üssün üssünü kullandık arkadaşlar. Şimdi 10. sorumuza bakalım. Evet. 10. sorumuzda bakın bir ondalık ifade vermiş. Diyor ki 0 tam onda 2'nin kübü eşittir 5 üzeri a. 1 bölü 3'ün 5. kuvveti de eşittir 1 bölü b eşitlerini sağlayan a ve b değerleri için b bölü a oranı nedir diye bir soru gelmiş karşımıza. Bakın şimdi öncelikle bu ondalık kısmı açalım. Yani nasıl açacağız? 0 tam onda 2 demek arkadaşlar 2 bölü 10 demek değil miydi? 2 bölü 10'un kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti. Peki 2 bölü 10 sadeleşmez mi arkadaşlar kendi arasında? Ne oldu burası da? 1 bölü 5 oldu. 1 bölü 5'in küpü oldu arkadaşlar. Peki 1 bölü 5'in küpü ise eğer biz bunu ne demiştik? Eğer üslü ifade paydaysa paya geçerken yani yukarıya çıkarken ne yapıyordu? İşaret değiştiriyordu. O zaman ben bunu 5 üzeri eksi 3 olarak yazabilirim. Peki 5 üzeri 3 neye eşitmiş? Eksi 3. 5 üzeri a'ya eşitmiş. Bakın ne yaptık? Hemen a'yı bulduk. A ne geldi buradan arkadaşlar? A buradan eksi 3 geldi. Aynı şekilde b'ye bakalım.
1 bölü 3'ün 5. kuvveti diyor arkadaşlar. 1 bölü 3'ün 5. kuvveti neye eşitmiş? 1 bölü B'ye. O zaman bu ne demek arkadaşlar? 1 bölü 3'ün 5. kuvveti ne demekti? 1 bölü 3 kendisiyle 5 defa çarpmak demekti. 1 bölü 3 kendisiyle 5 defa çarpacaksak o zaman ne gelecek buradan? 1 bölü 3 üzeri 5 geldi. Bu da neye eşitmiş? 1 bölü B'ye. Arkadaşlar o zaman B ne geldi? B de 3 üzeri 5 olarak gelir. Bize B bölü A oranını sormuş. Bakın 3 üzeri 5 bölü eksi 3. Bakın öncelikle şunu söyleyelim. Artının eksiye bölümü nedir? Eksidir. Yani buraya işaretimizi yazdık. 3 üzeri 5 bölü 3. Bakın ne demiştik? Tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden çıkartılır. Bunun kuvveti nedir? 1'dir. 5'ten 1 çıkardık. Ne geldi? 4 geldi. 3 üzeri 4 geldi. Peki 3 üzeri 4 ne demekti? 3'ü kendisiyle 4 defa çarpmak demekti. O da 81 yapar. Ama bakın ne var önünde işaretimiz? Eksi olduğundan dolayı eksi 81. Yani A şıkkı deriz arkadaşlar. Evet, bu sorulara dikkat ederseniz yine ne yaptık? Dönüşümler yaparaktan cevabı bulduk. Demek ki üslü ifadelerde kurallara ya da işlem yeteneğimizi bu şekilde geliştirmemiz lazım bir nevi. Çünkü yeni nesil soruları çözerken soruyu anlamanın yanında konuya da hakim olmanız gerekmektedir. Şimdi 11. soruya bakalım hep beraber. Diyor ki 9'un karesi çarpı 3 üzeri a eşittir 81. 8 çarpı 2 üzeri b eşittir 4. 5 çarpı 5 üzeri c eşittir 625 olduğuna göre b üzeri a eksi c. Yine matematiksel işlemler yapacağız. Bakın dikkat edin. Şöyle başlayalım. 9'un karesi çarpı 3 üzeri a eşittir 81 diyor. Bakın. Şimdi dikkat ederseniz 81'i ben 3'ün kuvveti bir şeklinde yazabilirim. 9'u da 3'ün kuvveti şeklinde yazabilirim. Yazalım. 3'ün karesinin karesi çarpı 3 üzeri a eşittir 81. Bakın 81 3'ün kaçıncı kuvveti? 3'ün 4. kuvveti. Eğer üstün üssü varsa kuvvetler birbirine ne yapılır dedik? Çarpılır dedik. O zaman sorumuz neye döndü? 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri a oldu. Bu da eşittir 3 üzeri 4 dedik. Şuradaki 3'ümüzü biraz düzeltelim. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynıysa ne dedik? Kuvvetler birbirine toplanır dedik. 4 artı a eşittir 4 oldu. 4 artı a eşittir 4 ise a nedir arkadaşlar burada? A 0'dır arkadaşlar.
Bakın size pratik bir şey söyleyeyim. Az önceki kurallara söylerken değinirken de şunu söylemiştik. Dikkat edin. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti neydi? 1'e eşitti. O yüzden direkt burada B'yi bulmaya bile gerek yok. Niye? Çünkü B'nin sıfırıncı kuvveti ne olacak direkt? 1 olacak. O zaman biz burada 1 eksi C'yi bulacağız. C'yi bulalım. Bakın C'de de diyor ki bize 5 çarpı 5 üzeri C eşittir 625 diyor. Bakın 625'in bulalım önce. 625 5'in kaçıncı kuvvetidir? 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 çarpı 5 625. Yani ne yaptık? 5 üzeri 4'e gittik arkadaşlar. Burada kuvvetimiz ne? 1. 1 artı ne demiştik? Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. 1 artı C 4'e eşit olacak. O zaman bu durumda C ne çıkar arkadaşlar? C bu durumda 3 çıkar. C 3 ise o zaman sorumuz neye döndü? 1 eksi 3'e döndü arkadaşlar. 1'den 3 çıkartırsak cevabımız eksi 2 olur. Bu da C şıkkı olur. Şimdi geldik konu tekrarımızdaki ikinci testimizin son sorusuna. Diyor ki x artı 5'in x artı 2. kuvveti eşittir 1 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın 1 sonucuna ulaşmak için ne olması lazımdı? Bakın bir önceki soruda söylemiştik öncelikle. Kuvvetimiz 0 olabilir demiştik. Kuvvet 0 olması için ne diyeceğiz? X artı 2 0'dır diyeceğiz. X artı 2 arkadaşlar 0 ise o zaman x'e ne gelecek burada? Eksi 2 olabilir. Şimdi rengimizi değiştirelim. Peki ben ne biliyorum? 1'in bakın 1'in pozitif bütün kuvvetlerinin sonucu yine 1'dir. O zaman ben x artı 5'i 1'e eşitleyebilirim. X artı 5 1 olursa arkadaşlar x ne gelecek buradan? Eksi 4 gelecek. Bakın eksi 4, eksi 4 artı 2 ne oldu? Eksi 2 oldu. Peki 1'in eksi 2. kuvveti yine nedir arkadaşlar? Burada ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk değil mi? 1'in 1'e bölümü yine 1'dir. 1'in karesinden yine cevap 1'dir. Az önce ben dedim ki size pozitif kuvvetleri 1'dir diye. Arkadaşlar 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. Ama dikkat edin 1'in kuvvetleri yani eksi 1 değil. Eksi 1 olursa ne olur? Bunu konuşacağız şimdi de. X eksi 4 oldu. Eksi 2 oldu. Bir de biz şuna bakalım. Diyelim ki ya tabanımız eksi 1 olsaydı ne olurdu acaba? X artı 5 eşittir eksi 1 diyelim. X artı 5 eksi 1 olur olması için x'in ne olması lazım arkadaşlar burada? X'in eksi 6 olması lazım. Peki biz ne demiştik hatırlayalım. Bakın eğer taban negatif ise kuvvet çift olduğunda sonuç pozitif çıkardı. O yüzden kuvvetim acaba çift mi ona bakacağım. Eksi 6 artı 2 ne yapar? Eksi 4. Eksi 4 çift sayı olduğundan dolayı sonucum yine ne çıkacak? Pozitif yani 1 çıkacak. O yüzden eksi 6 da olabilir. Alabileceği değerler toplamını sormuş. Eksi 2, eksi 4 daha ne yaptı? Eksi 6, eksi 6 daha alabileceği değerler toplamı arkadaşlar eksi 12'dir deriz. Evet arkadaşlar ikinci konu tekrarı yani üslü ifadelerin ikinci konu tekrarı testimizde çözdük. Son bir konu tekrarı testi daha çözeceğiz üslü ifadelerle ilgili. Orada da çok büyük sayılar, çok küçük sayılar, bilimsel gösterimle ilgili sorularımız olacak. Onu da diğer videomuzda çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bunları konu tekrarı anlamında gözden geçirebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.